Romantik bir adamın deniz sevdasını, deniz tutkusunu ele alacağımız Yaz Günü programına hoş geldiniz. Çocuk yaşlarından bu yana bir tekne tutkusu var. İlkokul, ortaokul, üniversite yılları, üniversite yurt dışında okuyor ve yurt dışında bile bu deniz tutkusundan hiçbir zaman ayrılmıyor. Tekneye olan sevgisi, aşkı, denize olan sevgisi, aşkı hiç bitmiyor. Özkan Gülkaynağı konuk olacağız. Elektronik aygıt kullanmadan 2 yıl 11 ayda dünya turunu tamamladı. Bu son derece önemli çünkü elektronik aygıt kullanmadan, elektronik bir mekanizma kullanmadan dünya turunu tamamladı ve 2 yıl 11 ayda bunu tamamladı. Aslında çok daha kısa bir sürede tamamlayacaktı. Ancak bir yıllık bir gecikme yaşandı çünkü tifoya yakalandı. Balinaların saldırısına uğradı. Evet, romantik bir adam dedik. Neden denize bu kadar sevdalı ve neden dünya turuna çıktı? Neler yaşadı? Bu özellikle de 2 yıl çok uzun bir süre. Neler yaşadı bunları alacağız. Demarin'deyiz ve dünya turu tamamladıktan sonra tekneyi bakıma vermeden önce bizi konuk edecek. Hemen ben de oturayım. Teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Ne haber?
Merhabalar. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Önemli bir teknedeyiz.
Öyle mi?
Kayıtsız 3. Yapımında çok büyük bir emeğiniz var.
Doğrudur.
Hemen hemen bu tekne sevdası zaten çocukluktan bu yana. İzmirlisiniz.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
35,5 Karşıyakalısınız. Daha ne olsun?
Doğrudur. <laughs>
Öncelikle neden Kayıtsız 3?
Neden Kayıtsız 3? Teknenin ismi birçok şeye kayıtsız kalıyormuşuz gibi gösterse de aslında değil tabii ki. Ama <clears throat> bizi üzen, amaçlarımızdan alıkoyan, dünya hedeflerimize karşı bizi engelleyen her türlü çabaya kayıtsız kalma gereği felsefesinden yola çıkarak böyle bir isim koydum. Yakınlarımız, bizi seven insanlar, herkes bizi başka şekilde yönlendirmeye çalışıyor. Eğer bunlara <clears throat> kayıtsız kalmazsak bir pota içerisinde erir gideriz. Ben de bunlara kayıtsız kalarak hem kayıtsız hem kendimi ortaya çıkardım. Bu bir yaşam felsefesi.
Niye dünya turu? Dünya turundan önce bu şu deniz sevdasının altında ne yatıyor? Ve tek başına 2 yıl 11 ayda bir dünya turu tamamlıyorsunuz ama çocukluktan bu yana bir deniz tutkusu var, tekne tutkusu var.
Dünya turu, dünya,
Yapımında ilgileniyorsunuz. Özellikle de bu teknenin yapımında da büyük oranda sizin payınız ve katkınız var.
doğrudur. Dünya turu diye bir şey aslında söz konusu değil. Sadece denizlerde olduk. Doğal olarak dünyaya dolaşıp geldik. Önemli olan deniz sevgisidir. Denizlerle iç içe yaşama sevgisidir. Ben bu şekilde yola çıkarak diğer kültürleri, diğer denizleri, ülkemizin dışındaki denizleri de görmek için böyle bir şey yaptım. Bundan sonra da denizlerde olmaya devam edeceğiz. Ama bunun bir dünya turu olması, ikinci bir dünya turu olması gerekli değil. Önemli olan, dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi, denizler üzerinde tabii ki önemli olan budur.
Denizde olmak. Deniz ne ifade ediyor size?
Deniz çok şey ifade ediyor. Özgürlük dışında gerçek hayatı, doğal hayatı, suni olmayan her şeyi ifade ediyor. Coşkuyu ifade ediyor. Dünyanın masumiyet yanını gösteriyor. Söyleyecek çok şey var.
Şimdi teknenin hemen girişinde bir yazı yazıyor.
Evet.
Özgürlük pahalıdır ama satın almaya değer.
Evet, tabii burada özgürlüğü bir meta gibi görmüyoruz tabii ki. Bu bir teşbih. Özgürlüğümüzü elde etmek için birçok fedakarlık yapmaya değer anlamında bizi takip eden insanlara, bizi seyreden insanlara verilmiş mesajdır o.
Özellikle de herkesin dikkatini çekiyor sanıyorum. Tüm dünyayı da dolaştı.
Tabii, doğrudur. <laughs>
Herkes anlamı sordu. Sizin için ne ifade ediyor sorusunu muhtemelen çok karşılaşmışsınızdır. Bu kayıtsız teknesinden de bahsedelim çünkü dünyayı dolaştı. Bu anlamda birazcık mütevazısınız, farkındayım. Tüm dünyayı dolaştı. Küçük bir tekne. Yapımında çok büyük bir emeğiniz var. Çünkü bu anlamda bir sevdalısınız. Biraz tekneyi bize anlatır mısınız? Bir de elektronik aygıt kullanmıyorsunuz. Alerjiniz mi var?
Değil tabii ki. Önce tekneden başlayalım isterseniz.
Evet.
Tekne oluşumunda iki unsur var. Bunlardan bir tanesi design, ikincisi inşaat. Ben <clears throat> açık deniz dizaynlarıyla çocukluktan beri ilgileniyorum ve çok iyi, kendime uygun bir dizayn yaratmak istedim. Ne yazık ki tekne endüstrisi artık çok dejenere oldu. Seri imalat tekneler denizin sevdiği formları reddeder oldu. Maliyetlerden, işte arz talep dengesinden benim tarzıma uymayan tekneler üretilmeye başladı. Bu yüzden kendi dizaynımı oluşturmak istedim. Bu konsept benim kafamda vardı. Bunu bir Amerikalı dizaynerle oturup konuşarak, statik hesaplarını bir yaparak böyle bir dizaynı ortaya çıkarttık. Küçük ama aslında çok iyi denizci, birçok denizde güvenle seyir yapabilecek bir tekne. Ondan sonra onu kendim inşa etmek istedim. Çünkü o da ticari olmamalıydı. Kendi ruhuma göre onu yavaş yavaş inşa etmeliydim. Fakat
Bir de kendiniz yaşayacaksınız içinde.
tabii ki, tabii ki. İşte onu oluşturmak çok zor. Çünkü çalışmak zorundaydım ve bunları yapacak vaktim ve yerim yoktu. Profesyonel bir <coughs> yapımcı aradım. Sonuçta Karadeniz'de bir arkadaş, Batı Karadeniz'de bir arkadaş bunun gövdesini kısmen inşa etti. Ama gövde belki de işin en kolay tarafı. Ondan sonra İzmir'e getirerek bütün eksiklerini, hatalı yapılmış yerlerini onararak, 2 yıl üzerinde çalışarak tekneyi bu yola çıkacak hale getirdim. Endüstriyel <coughs> malzemeleri minimize etmek istedim üzerimde. İstedim ki yaşadığımız dünya üzerinden biraz farklı yerlere gidelim. Biraz daha doğal ortamlarda olayım. Deniz zaten doğanın bir parçası. Bunun üzerinde işte ahşap bir tekneyle olursam, mümkün olduğunca az plastikle donatılmış bir tekne üzerinde olursam, kendime bir hayal alemi yaratacağımı düşündüm. Adeta kendimi başka bir boyuta ışınlandırıp gönderebileceğimi düşündüm. Bütün bunları tatmak istedim. O yüzden daha sıcak görünümlü, daha doğal bir tekne yarattım. Birçok metaller bile bu teknede önce kalıpları hazırlanıp sonra bronzdan döküldü. Tekne sonuçta büyük bir oranda elimizle inşa edildi ve bu yola çıkacak hale geldi.
Elektronik aygıta
Elektronik aygıtı sormuştunuz. O da aslında, onun da çok sebepleri var. Bunlardan bir tanesi o da doğallık aslında. Doğal gök cisimlerinden alınmış yüksekliklerle mevkiini bulmak, konumunu bulmak. Bu çok güzel bir duygu. O da duygusal bir olay aslında, duygusal bir girişim. Ve heyecanlı bir şey. İnsanın sürekli acaba doğru mu? Şu anda bu adanın karşımda görünmesi gerekiyor. Gerçekten görünecek mi diye bir heyecana giriyorsunuz. Bunları yaşamak, olaya hakimseniz bunları yaşamak çok keyifli. Endişe hissetmiyorsanız bunları yaşamak çok keyifli. Şimdi artık modern aygıtlarla bu heyecan bitti. GPS dediğimiz aygıt sadece bir düğmesine basınca size konumunuzu veriyor.
Çok kolay, çok büyük rahatlık ama o heyecan kayboluyor. Bununla birlikte bu duyguyu tatmanın dışında elektronik aygıtların denizciliğe yeni başlayan insanların yetilerini köreltmede birebir olduğunu vurgulamak istedim.
Değil mi?
Öncelikle bu aygıtlar olmadan denizciliğe başlamalıyız. Onlar zamanı gelince doğru yerde kullanılmalıdır şeklinde bir mesajı bizden sonra gelecek denizci arkadaşlarına kendimizi ifade etmek, onların tabii ki onların daha olaya hakim denizci olarak yetişmelerini sağlamak için bunu kullandım.
Daha iyi ifade edilmiş olacaksınız. Bir de bunu dünya turunda kullanıyorsunuz ama yani sonuçta buradan bir başka koya gitmekten bahsetmiyoruz. Bu birazcık farklı değil mi?
Şimdi tabii ama daha iyi vurgulanıyor.
Bu kadar da mütevazı olmamak lazım.
O daha iyi vurgulanıyor aslında. Şimdi <clears throat> bu teknede hala bir derinlik aygıtı yok. Ben derinlik aygıtım olmadığı için hiçbir yerde sorun yaşamadım. Yani kendi ihmallerim olmuştur ama derinlik aygıtım olsa gene o ihmalim olabilirdi. Ama gözle birçok yerde derinlik ayırt edilebiliyor o tecrübeniz varsa. Veya o sulardan karanlıkta veya işte bulanık sularda o olmadık zamanlarda olmadığınız sürece oradan sorunsuz geçebiliyorsunuz. Ama o bölgeye olmadık zamanlarda karanlık sularda girmek zorunda kalıyorsanız o zaman derinlik kullanabilirsiniz. Ama ben hiçbir yerde bunun ihtiyacını hissetmedim. Çünkü gözüm bana yetiyordu.
Yönünüzü belirlemeyi de bunlar mı kullandınız?
Yön pusulayla belirlenir her zaman ama sonuçta yönü...
Ama son teknoloji artık bu yatlarda, teknelerde
Tabii o da GPS'le aslında son derece hassas bir şekilde belirliyor. Ben pusula kullandım. En eski yön bulma aygıtıdır pusula. Hatta çoğu zaman kutup yıldızına bile bakarak kuzey yarımküredeyken yönümü tespit ettim. Bu şekilde gök cisimlerine aşinaysanız çoğu zaman onlar da size bir fikir verebilir.
yardımcı oluyorlar değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Yani olaya hakimseniz yardımcı olurlar. Ben bu konuda zaman zaman konum bulma hariç hiçbir sorun yaşamadım. Zaman zaman konum bulma sorunu yaşadım. Çünkü gök cisimlerini göremiyorsunuz bazı bulutlu havalarda falan. Ama eğer o iki günlük bulutlu havayı göze alıp planlamanızı öyle yapıyorsanız sonunda güneş çıkacaktır veya bir gök cismi olacaktır. O yüzden dünyanın hiçbir yerinde ciddi bir konum bulma sorunu da yaşadığımı söyleyemem.
Neden solo yelken? Neden yalnızlık? Bir şeyden mi kaçıyorsunuz?
Hayır, aslında en büyük yalnızlık kalabalığın içindeki yalnızlıktır diye bir laf var. Yani ben hiçbir zaman yalnız değildim. Arkamda hep beni seven, bana destek olan insanlar vardı. Önemli olan yalnızlık hissine düşmemektir. Artı fiili yalnızlık da çok fazla değil. Çoğu zamanınız demir yerlerinde, karada geçiyor. Oradaki yatçı dostlarınız, orada tanıştığınız insanlar.
Ama 20 gün okyanusta olduğunuz zamanlar var.
20 gün, 20 gün yalnızlığa zaten her insanın ihtiyacı var. Yani o sizin kendinizi tanımanız için çok büyük bir fırsattır. Olayları çok daha doğru değerlendirmeniz için çok güzel bir fırsattır.
Kendi kendinize yetme pratiğidir. Bir meditasyon sürecidir. Bunun için yalnızlığı seven bir insan olmanıza gerek yok. Genelde ben yalnızlığı seven bir insan değilim. Ama buna rağmen değilim.
Yalnızlığı seven bir insan değilsiniz.
Yani orada yanlış anlaşılan şey aslında yalnızlık yok. Yani benim yaptığım işte yalnızlık yok. 20 gün yalnız kalmak, fiili olarak bir tekne üzerinde yalnız kalmak yalnızlık demek değildir. Şehir hayatında bütün desteğini kaybetmiş insanlar o kalabalığın içinde gezerlerken aslında bizden daha yalnızdırlar. Önemli olan yalnızlık duygusundan uzak olmaktır. Bununla birlikte hemen ilave edeyim. Ben biraz yufka yürekli bir insanım. Tekne üzerinde ikinci bir kişi benim bütün tekneye hakimiyetimi azaltıyor. Yani
Burada bir yazı var, okur musunuz?
<laughs> kaptanın sözü kanundur İngilizce yazılan. Teknede bir tane otorite olması lazım. O otorite çok kötü bir otorite olsa bile bir tane olması lazım. Çünkü denizde salınım koşullarından dolayı kargaşa çok sık yaşanan bir durumdur. Buna mani olmak için, bunu anlatmak için öyle bir tabela koyduk oraya.
Sıkılmadınız mı? Hiç sıkıldığınız an olmadı mı? Bir şeyler konuşmak, dertleşmek, balıklarla mı konuştunuz?
Dünyada
Bulutlarla mı? Gökyüzüyle mi? Yıldızlarla mı?
hiçbir an yoktur ki sıkılma olmasın. Tabii ki sıkıldığım anlar olmuştur ama bu hayat içerisinde benim toplam mutluluğum kara hayatımdaki toplam mutluluğumdan daha fazladır. Yani bir şekilde faydanın maksimizasyonu vardır deniz üzerinde. Bunu deniz hayatının zorluklarına rağmen birçok insan fark eder ve ondan bir süre sonra bağımlılık haline geldiği için vazgeçemez.
Biraz da bu yolculuktan bahsedelim. Nelerle karşılaştınız? 30 ülkeyi gördünüz.
Fazla.
Tifo'ya yakalandınız. Fazla mı?
Belki 40'a yakın.
Tifo'ya yakalandınız.
Doğrudur.
Bir yıl erken tamamlamanız gerekirken bir yıl sarktı bu.
Tifo'dan değil o.
Neden?
Yo, yani aslında bir şey sarkmadı. Sadece ben Avustralya'da durmak, tekneyi elden geçirmek, biraz yolculuğuma ara verip kara hayatını yaşamak istedim. O anda zaten tayfun mevsimiydi Pasifik'te. Seyir de zor olacaktı veya tatsız olacaktı. O yüzden 5,5 ay bir marina hayatı yaşadım Avustralya'da. Bu vesileyle Tasmanya, Yeni Zelanda gibi farklı farklı coğrafyalara, ülkelere gittim. Avustralya'nın içinde bayağı bir gezdim. Hem de dinlendim. Daha doğrusu deniz hayatına bir süre, açık deniz hayatına bir süre ara vermiş oldum.
Kazayla karşılaştınız mı? Herhangi bir olumsuzlukla karşılaştınız mı? Muhtemelen karşılaşmışsınızdır.
Yani kaza, onu kaza sınıfına koyarsak tabii kazadır.
Balina çarpması ne?
Bu aslında ender görülen bir olay.
Ama siz böyle hamsi çarpmış gibi söylüyorsunuz. Balinadan bahsediyorsunuz. Balina böyle çok...
Deniz hayatını içerisinde bunlar <laughs> normal olaylar. Alışıyorsunuz bir süre sonra.
Hep çocukluğumdan beri okuduğum bir şeydi o. Hep merak ederdim nasıl insan balinaya çarpar falan derdim. Sonunda benim başıma geldi. Gece uyuyan bir balinaya çarptım. Ben de uyuyordum, o da uyuyordu. <laughs>
Hemen yolunda.
Allah'tan bir hasar olmadı ama büyük bir şok oluştu teknenin üzerinde.
Hı hı.
Sonra kontrol ettim, bir hasar yoktu.
Beslenmenizi nasıl yaptınız? Birazcık da günlük hayatınızdan, gününüzü nasıl geçirdiğinizden bahsedelim.
Şimdi herhalde açık denizdeki,
Herkes çünkü dünya turuna çıkmıyor, bir tekne turuna çıkmıyor böyle.
evet.
Birazcık da onu anlatmanız lazım. Onları insanlar gözünde canlandırsın.
Şimdi beslenmeyi herhalde teknedeki beslenmeyi soruyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Seyir sırasındaki beslenmeyi soruyorsunuz.
Yoksa Avustralya'daki beslenmenizden, restoranlardaki yediğiniz yemeklerden bahsetmiyoruz.
Ama bir de demir yerindeki beslenme var. Şimdi seyir sırasındaki beslenmeyi herhalde siz soruyorsunuz.
Evet, seyir sırasındaki, okyanustaki.
Okyanus geçişlerindeki. Genelde balık. Oltaya çok balık atlıyor. Bu zor bir şey değil. Her gün bir iki balık rahatlıkla yakalayabilirsiniz. Balık sürekli protein ihtiyacınızı, sağlıklı protein balıktan karşılıyorsunuz. Onun dışında bir süre zaten yiyecekleri koruma yöntemleri var. Kendi konservenizi bile yapabiliyorsunuz. Veya kendi ürünlerinizi yapabiliyorsunuz. Yoğurt yapmak süt tozundan çok kolay mesela. Onun dışında ekmek yapabiliyorsunuz. Peynir bile gerekiyorsa yapabiliyorsunuz veya yiyecekleri koruyarak taşıyorsunuz. Bakliyat zaten uzun süre bozulmuyor. Pirinç makarna taşıyabiliyorsunuz. Taze sebze meyveyi aşağı yukarı bir hafta ile 10 gün arasında taşıyabiliyorsunuz. Dolayısıyla beslenme çok zor bir şey değil. Sağlıklı beslenmek sadece disipline sokmak, disipline girmek biraz zor. Zaman zaman ben de bu konuda taviz verdim. Ne bulduysam onu yedim. Aslında böyle olmaması lazım. Vücut direncini kaybediyor çünkü uzun dönemde. Ama disiplinle yaşayan bir denizcinin beslenmesi çok da zor bir şey değil aslında.
Balıktan bıktığınız oldu mu? Siz bir deniz çocuğu olmanıza rağmen bıktınız mı?
Bıktım, bıktım. İşin aslı tabii yani her gün hiç unutmam istakoz işte artık en çok sevdiğim deniz mahsulü aslında birçok insanın en çok sevdiği deniz mahsulüdür. Pasifik Okyanusu'nda Beveridge Reef isimli bir kayalık bir yerde durdum. Orası Güney Okyanusu'nun ortalarında en yakın karaya 700-800 mil uzaklıkta bir mercan kayası. İstakozları elimizle yakalıyorduk orada. O kadar çok istakoz vardı. Bir akşam istakoz yerken şunu düşündüm. Bir simit ve ayran olsaydı bu istakoza tercih ederdim diye düşündüm orada. Yani insan her gün yaptığı bir şeyden bir süre sonra bıkkınlık duygusuna kapılabiliyor. O yüzden ben denizi çok sevdiğimi biliyorum. Çünkü Dünyayı dolaşmama rağmen, bütün okyanusların içinde olmama rağmen hala denize doymadım ve hala üzerinde seyir yapmak bana keyif veriyor. Deniz o kadar güzel bir şey.
Yeni hedef var mı? Şimdi bir kitap yazacaksınız, kitabı konuşacağız. Ama bir 2-3 yıl mola mı vereceksiniz?
Şimdi hedef diye bir şey bende hiçbir zaman olmadı zaten.
Ne yapacaksınız?
Hedef diye bir şey yok. Yani deniz böyle deniz üzerinde hedefler koymayı sevmem. Bu bir benim için şeydir, hırstır. Bu tura ben hırsımdan dolayı çıkmadım. Şimdi gönlümden geldi. O yüzden denizleri sevdiğim için çıktım. Dolayısıyla şu anda benim gönlümden Ege Denizi'nde yelken yapmak geliyor. Ege Denizi'nde dolaşmak, dalmak, yüzmek geliyor. Şimdi bunları yapacağım. Bir gün canım İtalya'ya gitmek isterse, bir gün tekrar Pasifik'e gitmek isterse o zaman giderim. Ama hayal olarak sorarsanız bir Latin Amerika ülkeleri ileride belki olabilir. Bir Baltık Denizi, işte kuzey ülkeleri, Fransa kanallarından geçerek Norveç veya işte İsveç o taraflar öyle bir şey olabilir. Ama aslında plan yok.
Ama hep solo yelken.
Dediğim gibi yani bu solo meselesi değil aslında. Ben orada kendi başıma tekneyle çok daha iyi bütünleşebiliyorum. İkinci kişi genelde benim dikkatimi dağıtıyor. Olmadık hatalar yapabiliyorum. Tek başıma çok daha iyi hakim oluyorum tekneye. Dediğim gibi solo olabilirsiniz teknede ama bu yalnız olduğunuz anlamına gelmez. Ama gene ikinci bir tur da tek başıma gideceğim diye de bir kuralım yok. Bir arkadaşım gelebilir, birden fazla farklı kişiler gelebilir. Öyle bir hırs, amaç da yok.
Yalnızlığı seviyorum değil zaten olay.
Değil.
Yalnızlığı sevmiyorum dediniz.
Tabii genelde sevmem.
Ama teknede konsantrasyonunuz ve ayak altında kimsenin dolaşmaması sizin açınızdan son derece önemli.
Yani birazcık önemli. Küçük teknede bu benim için önemli. Biraz da deniz hayatı şeydir, zor bir hayattır. İkinci kişi daima teknede gerginlik yaratır. Ne kadar en iyi geçinen insanlar bile denizde bir süre sonra tartışmaya, işte bozuşmaya başlarlar. O yüzden hatta İngilizlerin bir lafı vardır. Yani tekneye arkadaşını almayacaksın falan gibi bir lafı vardır. Tabii benim için bu biraz abartılı. Birçok arkadaşım bana yolda katıldı. Ciddi bir sorun yaşamadık. Önemli olan insanların toleranslı olmasıdır. Ama ben denizde yalnız olmamın en büyük sebebi bu çok güzel bir duygu. Yani evrenin içinde, doğanın içinde tek başınıza kalmak, müziğinizi dinlemek, doğayla tek başınıza bütünleşmek bana ayrı bir keyif veriyor.
Kendinizi dinlemek.
Ama tabii ki bu sadece uzun etaplarda falan. Kıyıda ben de dostlarımla paylaşıyorum bunu zaten.
Ev mi tekne mi?
Ev zaten bir tekne zaten bir evdir. Bir binada mı yaşamak yoksa bir teknede mi yaşamak istersin diye bir soru soruyorsanız düzgün bağlama koşulları, düzgün demir yerleri olduğu sürece tekne derim. Yani Birazcık altyapı önemli bu konuda. Ama şey de değil tabii ki, yani eğer o yörenin doğası demirlemeye uygun ise, yaşamaya uygun ise bir marina faaliyetine falan da ihtiyacım yok veya ihtiyacımız yok çoğu zaman ama İzmir Körfezi gibi bir yerde şimdi teknede yaşamaya kalkarsanız bir marinaya girmek zorunda kalırsınız. Dolayısıyla öyle bir yerde bir marinaya ihtiyaç duyarsınız.
Sizin için marina karada olmak gibi bir şey değil mi? Bu kadar açık denizleri dolaştıktan sonra
Benim için marina tabii ki öyle. Marina ihtiyaçların karşılandığı bir yerdir aslında. Marina belli ortamlarda sığınılacak yerdir. Marina denizcilik, doğal denizciliğin içinde bir kavram değildir aslında. Çoğu zaman denizcinin hoşlanmadığı yerlerdir marinalar. Ama marinanın da sosyal bir boyutu vardır. İnsanlarla tanışırsınız, halkla bütünleşirsiniz orada. Ben o yüzden her gittiğim ülkede marinalarda kaldım ve diğer insanlarla iletişimim arttı. Olayın bir sosyal boyutudur o. Ama marinalarda zorunludur.
çok dolaşırken bu okyanuslarda sizin gibi denizin keyfine varmak isteyen, okyanuslara yeni yerler görmek isteyen insanlarla tanıştınız mı? Gördünüz mü? Sizin gibi bu deniz aşığı insanlarla karşılaştınız mı?
Çok. Çok deniz sever tanıdım. Onların çoğu arkadaşım da tabii ki de. Yani kıyaslayamam. Ben mi seviyorum, onlar mı daha çok seviyor diye bir şey bilemem ama deniz seven çok insan tanıdım tabii ki.
O anlamda söylemedim zaten.
Ama eskisi gibi değil artık bu. Gerçi biz de 70 yaşında bir insan değiliz. Ama okuduklarımızdan, gördüklerimizden, tanıdığımız insanlardan biliyoruz ki deniz aşkı artık yerini yavaş yavaş gösterişe, işte şova dayalı bir takım faaliyetlere bırakmaya başladı. Denizcilik de artık o eski centilmenliğini yitirmeye falan başladı. Ama gene hala deniz içerisinde uyumlu, birbirine saygılı, çok denizci, çok iyi insan var ve bunların çoğu da benim arkadaşım zaten.
Dünyayı dolaştınız. En güzel koylar nerede?
En güzel koylar Türkiye'de tabii. Yani bu şey değildir, abartı değildir. Gerçekten öyle. Dünyanın en güzel yatçılık yapılacak bölgesi Ege Denizi'nin Türkiye kıyılarıdır. Türkiye'deki suyun berraklığı, Ege'deki daha doğrusu suyun berraklığı, doğal berraklığı dünyanın neredeyse hiçbir yerinde yok. Fakat bu tabii gerçekten tehlike sinyalleri veriyor. Ege artık 20 sene önceki, 30 sene önceki Ege gibi değil. Bunu herkes belki fark edemiyor ama hassas insanlar fark ediyor. Su netliğinde birçok yerde azalma başladı. Bu nedenle çok ani ve Köklü önlemler almak lazım. Özellikle balık çiftlikleri.
Koylarımızla övünüyoruz ama bunları da kaybetmemek lazım. Ve bunun için de bir an önce önlem almak lazım.
Yani tabii o asıl işte bizim savaşımız da orada başlayacak zaten inşallah bundan sonra. Bu koyları korumak işte Osmanlı'nın o hazinelerini korumak kadar, hatta belki daha bile önemli bir görev, bir insanlık görevi, vatandaşlık görevi. Hatta ben ona vatana ihanet etmek gibi bakıyorum. Bu bir hukuki suçlama değil, yanlış anlaşılmasın lütfen. İnsanın doğup büyüdüğü topraklara bakmaması, binlerce yıldır kendi kendine şekil almış kıyıları bir çırpıda gelip doldurması, yaşadığı ülkeye ihanet etmesi demektir. Yani tabii bu belki bazı yerlerde kötü niyetten olmuyor ama kötü niyetle de olan yerler var. Bilinçsizlikten oluyor daha çok. O on binlerce yıldır kendi kendine şekil almış kıyıyı bir çırpıda yok etmek, beton yığını haline dönüştürmek çok aslında yüzlerce yıl sonra anlayacağız bunu daha çok. Neler yapmışız ya falan, hani 100 sene önce Osmanlı padişahları Türkiye'deki tarihi eserleri falan İngilizlere veriyormuş, alsınlar götürsünler falan diyormuş ya. Şimdi biz buna şaşırıyoruz. 100 sene sonra da bunlara şaşıracağız. Neler neler yapmışız, neleri kaybetmişiz diye. O yüzden ben çevremdeki insanları organize ederek, bilinçlendirerek buna karşı yapıcı bir oluşum sağlayacağım. Gerekirse yetkililerimizle görüşülecek. Bazı kanunlarda bazı değişiklikler yapılmasını sağlamaya çalışacağız. Gerçekten şu anda çok kilit bir noktadayız. Eğer çok ani tedbirler almazsak gerçekten çok kısa bir sürede 20 sene içerisinde Ege Denizi diye bir şey kalmayacak. Ege Denizi'nin o övündüğümüz hiçbir özelliği kalmayacak.
Çok teşekkür ediyoruz Özkan Gülkaynak. Tebrik ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada hatırlatalım izleyicilerimize, bir kitap hazırlığı var.
Sağ olun.
Bu deneyimlerini aktarmak için, özellikle de yeni nesile, denizcilerle paylaşmak için bir kitap hazırlığına başlayacak ve sanıyorum bir yıl sonra da kitapçılarda, raflarda yerini alacak. Yaz gününden bizden bu kadar. Yarın yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.